Bizim öyle değil. Birinci tur Waygate, ikinci tur Licensed Adventurer, üçüncü tur Coin, Licensed Adventurer, Coin, Mana Cyclone. İyi. Yani toplam dört garanti. Hatta beş garanti şu an. Okey. Eğer buysa arkadaşlar Mecha'thun olabilir. O daha da iyi. Mecha'thun daha da iyi. O arkadaşlar bizden hızlı bitiremez. Bakın o adam onuncu turu yapmak zorunda. Yani hani kabaca. Eğer çok şanslı olmasa ki bu adamın side quest'i de yok. Evet, bu adam onuncu tur yapmak zorunda gibi bir şey. Al abi. Okey. Bir de bakın kendine çok vurduğu için bir giant yeter bu adama. Hmm. Emin değilim ne yapsam. Şöyle yapayım.
Of course it's the right way.
Güzel. Yani şimdi arkadaşlar Mana Cyclone'a komple abanabilirim. Luna'ya abanabilirim. Ne çektiğim önemli tabi. Okey. Ha, buradan Void Lord gelebilir. Okey, o problem biraz. Hmm. Geyser tabii ki. Ice Lance. Adamı freeze etmeyi başarırsam kafaya dört damage çıkartır. Alalım.
This wasn't on the map.
Güzel. Polymorph inanılmaz iyi oldu. Polymorph inanılmaz iyi oldu şimdi. Bir Giant lazım arkadaşlar bence. Ben öyle düşünüyorum. Bir Giant lazım. Peki. Hmm. Elde biraz çok kart var. Atalım. dört. Overdraw olmamamız lazım. Değil mi? beş.
altı. Quest complete.
This wasn't on the map.
Şimdi arkadaşlar Quest complete de sıfır giant var mesela. Çok hoş. Al sana quest. Peki. sıfır giant var. on yedi bu arada gerçi çok fazla değil ha. Belki, belki sanmıyorum ama. Yani şöyle freeze etmenin yolunu bulmuş olsaydık denilebilirdi. Rhino gelemez bu tur. Gelecek tur falan Rhino gibi bir şey gelecek ama. Plague. Ama Plague'i temizleyemiyor. Plague herhalde ama yine de. Okey. Okey. Peki. Adam güzel döküldüm diyor. Peki. Yalnız Mal'Ganis'i pollemek istemiyorum aslında. Hmm. Ama gerçi iki tane Void Clone X'te geldi. Şeye daha vardım. Bayağı vakit. Abi Giant çekmemiz lazım ya bizim.
Almost. Behold the tools of creation.
Abi Giant çekmem lazım ya artık. Hadi.
Of course it's the right way. Behold the tools of creation.
Abi dört var be. dört Giant var be. Ya bir tanesi bitirmeye yetecek arkadaşlar. Ama bu, bu, bu dandiklerle bitiremiyorum ki yani. Damage yok burada. Abi Gul'dan geliyor. Şey, Gul'dan diyorum işte. Arcane Intellect atacak şey yok. Gücümüz yok. Yani yerimiz yok değil mi? Mana da yetişmiyor ki abi. O da bir dert yani. İmmün olduğu için oraya atmıyor mu? Peki. Abi ciddi misin? Hala yok. Abi ya. dört Giant'ta sıfır Giant mı çektik biz şimdi?
There must be a way.
Damage'ımı harcıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu yaparsam order olacak mıyız emin değilim. Bak bu spell sayımı da saymadım bu tur oynadım.
beş. Tabii ki overdraw olacağım gelecek tur. Yapıyorum hadi. Bilemedim. Overdraw'um bir de şu an. Tamam, yokmuş bir şey. Boşa yaptım. Şimdi Giant gelecek tabii ki. Bir dakika, hasar potansiyelimi gömdüm yani. Adamı rahatlığa bak lan. Peki abisi. Hmm. Hmm.
Double time and double pay.
Artık kaybedeceğim de yani. Giant. Oğlum mükemmel bir şey lan bu. Abi nasıl böyle bir eziyet edebilirsin bir insana? Yani yazık değil mi abi? Yazık değil mi abi? Bir tane Giant bulacağım ve yeneceğim ya. Adam on üç ya. Çıkar mı damage acaba? Yok abi, çıkmaz demek. Çıkmaz. Çok güzel. Adam dedi ki polimorf mu? Polimorf mu dedi adam. Adam dedi ki polimorf mu? Buyur abi, polimorf. Polimorflarsın dedi. iki manaya bu. bir manaya bu. dört manaya bu. Kaç mana yapıyor? yedi.
Someday I'll be just like you.
Abi dur, Giant vermeseydin ya. A, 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 a. Ben de ne şerefsizim ya. Görüyor musun? Giant buluyorum burada. Bala bak yani. Peki bir düşünelim. Şimdi Sorcerer's Apprentice oynasam dört manam kalıyor geriye. Bu üç mana, bu iki mana oluyor. Yetişmiyor değil mi mana? Yetişmiyor abisi.
There must be a way.
Someday I'll be just like you.
Yanlış yaptım. Yanlış oynadım. Yanlış oynadım. Okay.
Oh. Çok kötü oynuyorum ya. Oh. E bir de misplay de yaptım ya. Arkadaşlar elime iki tane random yaratık veren kart var ya, o sıfır mana abi, onu saklasan o iki random damage Flamewaker'la. Niye atıyorsun? Bakalım. Kazanırsak Legend. Evet. Tutti Frutti öyle. Güzel. Bunu sallayalım. Şimdi hangi Priest'i isteriz arkadaşlar? O Kael'thas'lı tuhaf desteler aslında bak onları bence bayağı rahat yenebiliriz. Problem işte ya öyle çok god draw yapmaları. Yani deminki adam adam altıncı tur Flops, Glorious Gloop iki Ultimate Infestation attı altıncı tur. Yani bir lafa bakın. iki tane on mana spell atıyor altıncı tur. Yani öyle çekince tabi olmuyor. Güzel.
Of course it's the right way.
Bu iyi. Şimdi arkadaşlar bu Flamewaker e, Sorcerer's Apprentice hareketi baya baya güçlü. Adamın hiç istemediği miktarda çok yüksek damage çıkartabiliriz. Sonra quest'i hemen bitirebiliriz. Tabi adam altıncı tur hareketini yaparsa bizim için gerici olacak ama bilmiyorum bakalım. Abi ağır oldu be. Ağır oldu. Dur bakalım. Şimdi Flamewaker oynarsam yani öldürecek belli ki. Hmm, Biology Project. Uf. Yani bir tane daha Biology Project. Yani elim biraz iyi olsa bu adam şu an ölür de. Bir düşünelim. Bir düşünelim. üç manaya şu. üç manaya. Ha, bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı sıkıcı olmasa adam için bu hareketin yani. Değil mi?
Someday I'll be just like you.
Güzel.
This wasn't on the map.
Bilmem. Quest kaçta? Sıfır. Onu. Şimdi tabii o da bir şey yapacak, bir bildiği var. Burada Kael'thas hmm, fena olur. Kael'thas yok. Sağ bırakıyorsun. Ha, sağ bırakmıyor. Şey, Spellstone. Okey peki. Şimdi elde spell olsa aslında arkadaşlar çok fena akacağız. kırk sekiz problem değil arkadaşlar. Biz onu vurabiliriz. Fakat pek spellimiz yok. Bu iyi. Bu iyi. Bu bayağı iyi herhalde. iki. Alayım abi. Bir daha alayım. Dur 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 dur. Alayım. Alayım. Bunları harcayabiliriz bence bu adama karşı.
The future is ours. Behold the tools of creation.
Bu Primordial Glyph değil mi? Şu an attığım benim. Dolayısıyla Unstable Portal sıfır mana olacak. Unstable Portal daha iyi herhalde.
Behold the tools of creation. This wasn't on the map.
Kaç? üç bölü altı. Bunları oynayamadık. Yanlış yapmış olabiliriz. Yanlış yapmış olabiliriz. üç bölü altı. İyi daha bayağı demeyeceğim. Emin değilim ya, ne yapacağız? Abi kendini versene diyecektim ki verdin kendine. Bu quest tamamlıyor mu? Frost Nova tamamlıyor. Tamamlayalım. Zarar var mı? Yok herhalde. Hı hı.
Lethal yok elde ama çok yakın bir şey var. Beni şimdi öldürmez herhalde, değil mi sıfırdan? Yani adamın o Biology Project hareketi bence çok kötü oldu. Okey abi, yirmi sekizsin. Yalnız benim masamda hiçbir şey öldürmemiş olması bana koydu. Değil mi? Of Allah. Allah razı olsun. Abi çok kötü oynuyorsun. Allah razı olsun. Benden kötü oynayan bir adam çıktı. Tamam, öldürmüş olmamız lazım artık. yirmi sekiz. Burada on altı demiş var. dörde bu. Bu bir mana oldu. beşe bu. Bu sıfır mana oldu. on altı, on yedi, yirmi damage var burada. Bir dakika. dörde bu. Dur dur dur. Abi dur ya, yanlış kart çekme. Manyak etme beni ya. beşe bu. Doğru muyum? Bu. Bu. Okey. üç spell çekeyim. O da güzel. Allah razı olsun. Bu.
I can see.
Yıkı yıkı sekiz, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. Adam kaçtı? İki turda nasıl otuz iki var? İki tur diye bir şey yok. Ha, ulan bundan bu kadar yüksek Legend almıyormuşuz. Wild kimse oynamadığı için Legend'lar şeymiş.